Hadisimizin ravisi Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah İbni Ömer diyor ki, Yegûl ata raculun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Fekal dedi ki, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü. Haddisni bi hadisin vec'alhu mucaza. Dedi ki bana faydalanabileceğim kısa bir nasihat et. Yani bana öyle bir söz söyle, bir söz de bana nasihat et ama o söyleyeceğin söz uzun bir söz olmasın, kısa bir şey olsun. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, kardeşlerim, cevami-ül kelim diyoruz ya, gerçekten yani öyle bir söz konuşuyor ki bakın şimdi. Bunlar bize hayat düsturu olsa bizim hem dünyamızı hem ahiretimizi mamur edecek ameller. Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatu vesselam, فَقَالَ لَهُ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem salli salaten müveddi'. Dedi ki namazını kıldığında dünyaya veda eden adam gibi kıl namazını. Yani o namazı nasıl kılacağız? Son namazın. Son namazını nasıl kılar insan? Nasıl bir huşu vardır? Ben bunu şeyde görüyorum. Hani böyle ölmeden, idam edilmeden önce son isteğin nedir dediğinde sahabeden ismini hatırlayamıyorum şu anda ama bir sahabe ilk o yapıyor. Diyor ki ben diyor 2 rekat namaz kılayım. Tam ismini aklına gelen varsa söylesin yani. O sahabe efendimiz hatta namazı kılıyor, diyor ki korktu da uzattı diyeceğiniz bilmesem diyor daha da uzatırdım o namazı ama. Nasıl bir namazdır o namaz Ahmet abi? Nasıl bir kıyam vardır? Nasıl bir rükû vardır? Nasıl bir secde vardır o namazda? Allah'tan başka bir şey var mıdır o namaz içinde kardeşler? Vallahi yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kılacağın namazını nasıl kıl? Son namazın gibi kıl. Yani bu namazı bitirdim, selamı verdiğimde Hazreti Azrail gelecek, emanetini benden alacak. Belki alacak kardeşler. O anda nice insanlar vefat etmiyor mu? Birinci nasihat bu. O zaman salli salaten müveddi' veda edenin namazı gibi namaz kılmak. Şimdi namaza dururken değil mi? Bunu kendi alemimizde ey Abdurrahman bu namaz öyle bir namaz olsun ki namazdan sonra bu senin son namazın. Namazdan sonra ruhunu teslim edeceksin.
Bir denemek lazım. Deneyince ne olacak? Değil mi? Denediğin zaman bir bakacaksın ki gerçekten namaza o huşu girmeye başlamış. Ama biz namazlarımızda değil mi? Son namaz mı? Ne son namazı ya? Namazı kılacak, arkada bir sürü... Namazda olamıyoruz. Bizim sorunumuz bu kardeşlerim. Dünya bizi öyle bir içine almış ki namazdayken namazda değiliz. Aklımız ya çekte, ya senette, ya dolarda, ya işte, ya ticarette, ya kadında, ya işinde, ya bir derdinde, hep bir yerdeyiz yani. Odaklanamıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda edenin namazı gibi namaz kıl derken ne yapıyor? Bir vuruyor, hepsini kesiyor, bu tarafa atıyor. Hadi son namazın kıl bakalım. Allah nasip etsin kardeşlerim. İkincisi, fe inneke in kunte la terahu fe innehu yerake. Eğer sen Allah'ı görmüyorsan da o seni görüyor. İkinci nasihat. Fe in lem tekun terahu başka yerde fe innehu yerake. Her ne kadar sen onu görmesen de Rabbin seni görüyor. Yani şu hakikat kalbimize bir girse zaten kurtulduk kardeşlerim. Vallahi kurtulduk. Ya bir insan bir suçu, bir günahı başkasının yanında aleni işleyebiliyor mu? Başkasının ayıplamasından utanıyor değil mi? Küçücük bir çocuğun yanında bile bazen ne yapıyor? Çekiliyor, bu tarafa çekiliyor, bilmem ne yapıyor. Hatta suç işleyenler kameralar böyle kaydalıyor. Adam ben görüyorum. Bir yerden bir şeyi çalıyor. Kafayı bir kaldırıyor. Kamera var. Geri oraya koyuyor böyle. Ne koyduran? Ha bir de böyle yapıyor. Özür diliyor. Niye? Gören biri var. Ah kardeşlerim, bu ihsan sırrıdır ha. Cenab-ı Hak nasip etsin. Allah diyor ki insanı biz yarattık. Ve na'lemu ma tuvesvisu bihi nefsuhu. Nefsinin ona ne vesvese verdiğini biliriz. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz ona şah damarından daha yakınız. Bir anlayabilsek. Biz zannediyoruz ki kimse görmüyor bizi. Seni senden iyi bilen, sana senden ve şah damarından daha yakın olan bir Rabbin var. Sen Efendimiz Aleyhisselam bunu diyor. Sen her ne kadar onu görmüyorsan zannetme ki görülmüyorum. Görülüyorsun. Cenab-ı Hakk'ın nazarından, şuhudundan kardeşlerim hiçbir şey kaçamaz. Sonsuz ilmin, iradenin, kudretin sahibidir o. Bütün sıfatları sonsuzdur. Nereye kaçacaksın? Allah yaptığımız her işte kardeşler o görüyormuş gibi yapmayı bizlere nasip etsin. Ve Efendimiz dedi ki ve yes mimma fi eydin nas tekun ganiyya.
İnsanların ellerindeki şeyden ümidini kes. O zaman tekun ganiyen, o zaman insanların en zengini olursun. Kimseye muhtaç olmazsın. Çok ince manalar var ya. Sözü kim söyleyecek? Ne dedi Efendimiz Aleyhisselam?
İnsanların
İnsanların elindekinden ümidini kes. Onlardan bir şey bekleme. Tamam, beklemiyorum. Efendimiz diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, o zaman insanların en zengini olursun. Ama bizim alemimizde şuradan çıksak herkese sorsak ne var? Tam zıttı değil mi? Bambaşka bir şey söylüyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani insanlardan bir şey alırsam kuvvetli olurum, zengin olurum diyor. Kimden ne kopartabilirim? Bunun derdinde değil mi? Efendimiz diyor ki insanların elindekinden ümidini kes. O zaman insanların en zengin olursun. Mana şu. Eğer insanların o sebeplerin, vasıtaların böyle arasında kalırsan, nimeti onlardan bilirsen, Cenab-ı Hak seni onların eline bırakır, perme perişan olursun. Zillet ve fakirlik içerisinde bir hayat yaşarsın. İnsanların elindekinden ümidini kes. Ne zaman keser insan? Ben buradan ümidimi keseceğim. Nasıl keseceğim ümidimi? Ondan daha büyük bir kapıyı görürsem keserim değil mi? Ha derim ya, bu varken buradan istenir mi derim. İnsan Rabbinin sonsuz rahmet hazinelerini görebilse, Rabbini bir tanısa, ya insanların hepsini ne yapacak? Bir tarafa koyacak. O kapıda duracak. O kapıyı acziyle, fakrıyla çalacak ve o rahmet kapıları onlara açılacak. Rabbi onu kimseye muhtaç etmez. İnsanların en zengini olursun. İnsanların en zengini. Kardeşler, demek ki zenginlik insanlardan bir şey kopartmakla, bir şey istemekle, bir şey beklemekle değil. Zenginlik neyle? Zenginlik kardeşler istinada. Allah'tan başka her şeyden yüz çevirmek, istina göstermek. Cenab-ı Hak nasip etsin. Amin. Ve dördüncüsü çok güzel. Ve iyyâke ve mâ ya'tezeru min. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, sonradan pişman olacağın şeyi yapma. Sonradan pişman olacağın şeyi yapma. İnsan hem dünyada, bu söz hem dünyaya bakıyor hem ahirete bakıyor. Sonradan pişman olacağın şeyi yapma. Eğer ahirete bakan cihetiyle baksak, bak haramlardan yüzünü çevir. Zinadan yüzünü çevir. İçkiden yüzünü çevir. Kinden, hasetten kalbini şu hastalıklardan kurtar. Yalandan, gıybetten yüzünü çevir. Çok pişman olursun ahirette. Bunları yapıyorsun dünyada. Sana peşin ceza verilmediği için sen zannediyorsun ki bana bir şey olmuyor. Ahiretin, yani öbür tarafa geçtiğinde göreceksin oluyor mu olmuyor. Orada çok özür beyan edeceksin ama özür kabul edilmiyor orada. Özür burada kabul ediliyor.
Kafirler yalım yalım yalvarıyorlar kardeşler. Kur'an'ı bir açın yani. Neler diyorlar, bizi aç geri gönder Rabbimiz, neler yapacağız diyorlar. Bitti. İkincisi, dünyaya bakan cihette pişman olacağın şeyi yapma. Şimdi insan kardeşler sehven, insan yanılabilir. İnsan sehven, hataen bir şey yapabilir, bir kalp kırabilir, bir gönül kırabilir, incitebilir. Bu insanın mayasında var. Biz de ne yapacağız? O insanı alacağız, kusurunu örteceğiz. Bizim üzerimize düşen de bu değil midir? Cenab-ı Hakk'ın Settar ismine aynı olmak. Ama bir insan devamlı hata yapıp özür diliyorsa, devamlı hata yapıp özür diliyorsa sorun nedir? Kim söyleyecek? Ahmet abi. Devamlı kırıyorum seni, sonra özür diliyorum. Devamlı kırıyorum, özür diliyorum.
Pişmanlıklar
Bak bir pişmanlık var.
Samimi kendini düzelt.
Heh. Bak söz sahibi şunu diyor. Kırıyorum, kırıyorum, yapıyorum, kırıyorum, perişan ediyorum, sonra özür diliyorum. Devamlı aynı hareketi yaptığım için beni bu kusurumla kabul et. Ya millet sen niye bu kusurunla kabul etsin? Kendi nefsine dönüp şunu desene sen. Ya ben ya bu kadar kırıyorum. Lan her kırdığımdan sonra da özür diliyorum. Ya ben bu kusurdan kurtulayım ya. Değil mi? Efendimiz bunu diyor. Özür dileyeceğin şey yapma. Yani insanların seni bu şekilde kabul etmesinden ziyade sen bir kendine dön, kendine bak, kendini düzeltmeye çalış. Kardeşlerim bunlar hayat düsturlarıdır ha. Bunlar hayat kurtarır. Özür dileyeceğin şey yapma. Eğer ben bir hareket yapıyorum, düşün. Eşine olur, çocuğuna olur, arkadaşına olur, dostuna olur, hizmetteki kardeşine olur. Ya bir şey yapıyorsun, bir hareket yapıyorsun, bir çıkıyorsun. Ortalığı batırıyorsun, kırıp geçiriyorsun mesela. Ondan sonra geliyorsun, ya ben yanlış yaptım. Tamam, oradakiler seni bir kere değil mi sineye çeker, iki kere çeker, üç kere çeker, beş kere çeker. Mübarek karşındakiler melek değil ya, onların da bir nefsi var. Ondan sonra nefisler ne der Şahin? Der ki mübarek tamam biz çekiyoruz da biraz da sen kendini düzeltmeye baksan. Değil mi? İnsan düzelebilen bir varlık kardeşler. Yeter ki istesin. Düzelmeyi istesin. Ya Rabbi benim ahlakımı güzelleştirsin desin. İstesin Allah'tan. Allah onu güzelleştirir kardeşler. Hadisi bir dua ile topluyorum. Rabbimiz namazlarımızı veda eden bir kimsenin namazı gibi kılmayı bizlere nasip eylesin.
Amin.
Rabbimiz ihsanın sırrını, biz her ne kadar onu görmesek de onun her an bizi görüp gözetlediğinin farkında olmayı, böyle murakabe üzerinde, murakabe altında olmayı, Rabbimizin her an şuhudunda olduğumuzu bilmeyi Rabbimiz idrak etsin.
Amin.
Ve Rabbimiz kendisinden başka her şeyden, herkesten ümidi kesip değil mi? Kimseye ihtiyacı olmayan istigna sahibi zengin kullardan eylesin.
Amin.
Bak bu adamın belki parası yoktur, fakirdir dersin. Ama inan o adam çok zengindir. Çünkü zenginlik, fakirlik şöyle bir şey. Çok paranın olması çok zengin olduğu manasına gelmiyor. Veysel Karani Hazretleri hiçbir şey yok ya. 2 tane, 3 tane hurmaya akşama kadar develeri gidiyor, koyunları gidiyor. Çobanlık yapıyor. Diyorlar ki sen hani 3 tane, 5 tane mi ne bir hurma istiyor. Ya diyorlar sen bununla nasıl geçineceksin? Diyor ki ihtiyacım yok ki. Adam diyor ki ya diyor acayip bir dünya. İnsanın demek ki diyor bir şeye ihtiyacı olmayınca dünyanın en zengini zannediyor kendini. Hakikat de böyle. İhtiyacın yoksa zenginsin zaten. Çok zenginleri görüyoruz ama ihtiyaç içinde hala kıvranıyorlar. Niye? Çünkü Ademoğlunun hırslı gönlünü hiçbir şey doyurmaz topraktan başka. İki vadi dolusu altın olsa ne der?
Üçüncü.
Üçüncüsü nerede der değil mi? Doymaz. Böyledir insan. Ve Rabbimiz kardeşler sonradan pişman olacağımız şeyleri yapmaktan bizleri muhafaza eylesin. Bu dünyevi cihette olur, dünyevi ameller, uhrevi ameller olur. Müslüman kardeşler uyanık olacak. Müslüman akıllı olacak. Böyle hoppa zıptırık akıl değil, vurup kırıp geçirme yok. Mantıkla değil mi? Müstakim, böyle aklı selim hareket edecek. Aklı selimi muhafaza edemediğin zaman ne yapıyorsun? Kırıyorsun, geçiriyorsun. Sonra dönüyorsun. Ya kardeşler neler geliyor bize ya? Adam diyor karımı, çoluğumu, çocuğumu diyor vurdum, dövdüm, geçirdim. Hatta 3 talakla da boşa dedim diyor. Hadi bakayım. Bunu özür de kurtarmıyor ha. Bitti. Özür de kurtarmıyor. Cenab-ı Hak aklımızı başımıza aldırsın kardeşler. Bunlar altın sözler. Bu sözleri böyle Allah kalbimizin böyle üstüne yazdırsın bizlere yani.